Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de birlikte hair salonda kendimi yapacağım. Bakalım nasıl olacağım. Nasıl olacağımı gerçekten <laughs> çok merak ediyorum. Bunu kaydetmemişim. Kaydedeyim. Benim renklerimi ilk önce bulmaya çalışıyorum. Hala bulamadım. Benim renk tenimi arıyoruz şu an. Erkek değilim. Kızdım <laughs> bunun ötürü. Kız avatar bulmam lazım. Evet, benziyor benim renk tenim, okey. O zaman bundan beni yapacağız. İlk önce tüm aksesuarını boşalt kız. Tüm saçları da kes. Kafadaki şu kirleri atak. Bu benim. <laughs> Ben böyleyim dermişim arkadaşlar. Tabii ki de böyle değilim. Böyle olsam çok çirkin oldum ama maalesef çirkin değilim. Maalesef iyi bir şey bu. Neyse. İlk önce bir her yeri yıkayalım. Kurtalım. Allah. Şampuanlayalım. Şu tüy yumağından kurtaralım. Tamam. Saçı ilk önce arkadaşlar kazıyalım. Arkadaşlar hala kesiyoruz. Gözleri bozuldu kızım. Şimdi saçımı yapalım. Pardon, ilk önce boyayalım bir her tarafı. Dermişim arkadaşlar, benim saçım kahverengi. İlk önce kahverengi boyayalım. Göz rengim de aynı. Ama benim göz rengim daha kahverengi. Saçım düz. Oha, arkaları kaldı. Affedersin be kek bu. Düzleşin.
Siz bu saçı yediniz mi? Tamam, düzleşti. Şimdi boya aşamasında. Oha, benim saçım bu renk çünkü arkadaşlar. Şimdi hepsini boyayalım bunları. Beni yapalım. Saçım bu kadar uzun değil. Doğru, saçın uzunluğu kısalığı da var. Ben biraz sarı solunda kötü şey yapıyorum, haberiniz olsun. Çok ayrıntılı gerçeği olmayabilir. Kahkulum yok, kahkulum. Saçım yok arkadaşlar benim. Böyleyim. Şaka arkadaşlar, saçım var tabii ki de. Ama kısa. O kadar da kısa değil, uzadı aslında. Bu kızın arkasında ne var ya? Ha, sandalye. Pat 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 pat. Heh, bak bu kadar olabilir saçım. Evet, tam bu kadar doğru bulmuşum. Bu saçları bu kadar uzatacağım, sonra ortasından keseceğim. Bu en güzel saç yapan. Ben de şimdi oju. Ben eskiden hep bunu kullanıyordum saç düzleştirmek için. Ama aslında tarak buymuş. Kesiyoruz. Kestik. İyi. Merak etmeyin, ben böyle değilim. Saçımı yapabildiğim kadar benzetmeye çalıştım arkadaşlar. Biliyorum çok fazla benzemedi saçıma. Çünkü siz beni gerçek hayatta görmediniz ki. Tamam, böyle olduğu kadar. Yanaklarımı sadece şu kadar. Şu kadar. Oha, gözüküyor. Evet, silince de siliniyor. Doğal olarak.
Gözüktü. Başka rengi yok ki. Yo, pembe. Allah. Evet, rujları böyle sürüyoruz biz. Değil. Sil. Allah. Dur ya, bende bunlardan yok. Heh. Şimdi <laughs> oldu. Renk temasında bu değil ama en benzeyen buydu yani. <laughs> Üstümde de şu an olanı gösteriyorum. Allah. Heh, bu. Bu şu anda buradayım. Şaka ya. Böyle çok iyi. Şu an evdeyim. <laughs> Allah, tableti şarj 5. Şarj ediyoruz. Videodan çıkmayınız. Hı, ettim. Ay. Benim kulaklarım kepçe değil, bu kızın kulakları kepçe. 8 dakikada kendimi yaptım, oha. İyi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. <coughs> Beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kal. Allah Allah Allah, dur, videoyu kapatayım. Hoşça kal.